Merhabalar. Herkese merhaba. Bugün evde bir saniye. Bir yanlışlık var burada ya. Şimdi oldu mu? Oldu galiba. Bugün evde nasıl dünyanın en kaliteli primerını yani göz bazını yapabilirsiniz onu konuşacağız. Göz bazı ne ilk önce onu söyleyeyim. Bu arada ilk ben e, biraz önce bir video yaptım ama on dakikadan uzun sürdüğü için kestim, attım ve şimdi hala daha memory'de duruyor ama e, konuşarak anlatacağım artık size. Çünkü yaptım, yaptığımı görmek istediğiniz, eğer bunu nasıl yapıyorsunuz biz görelim istiyorsanız lütfen comment bölümüne yazın, ben o videoyu da eklerim ama son tarafını göremiyorsunuz, o yüzden şimdi tekrar başlıyorum. Ee, göz primer'ı yani göz bazı ne? İlk önce onu konuşalım. Normalde far sürdüğünüz zaman e, o far belli bir zaman sonra dağılır, kırışıklıklar olur, e, akar, kokar, <laughs> çıkar, yani her şey olur o fara. Ve göz e, yani o e, palette durduğu gibi o renk durmaz. Yani gözünüze sürdüğünüz zaman deriye sürdüğünüz için çok daha farklı bir etki yaratır ve çok daha hafif e, olur. Eğer e, gözünüzde işi daha uzun durmasını istiyorsanız, daha kaliteli durmasını istiyorsanız, e, hemen çıkmasını istemiyorsanız e, ve daha belirgin, daha güzel renkleri istiyorsanız göz bazı kullanmak zorundasınız. En popüler göz bazları nelerdir onlardan konuşalım şimdi de. Um, Urban Decay'in Primer Potion, Sephora'da bulabilirsiniz bunu. Urban Decay'in Primer Potion'u dünyaca ünlü bir um, göz bazıdır. Bütün makyöz arkadaşların, herkesin kullandığı bir göz bazıdır. Onun dışında M A C'in göz bazı um, çok güzel. Ve Chanel'in de göz bazı çok güzel. Ama onları ben alamıyorum diyorsanız, hatta onlardan çok daha kaliteli bir baz istiyorum diyorsanız ne yapıyorsunuz? Evde kendi bazınızı kendiniz yaratıyorsunuz. Özellikle bunu hassas ciltli olan arkadaşlar için öneriyorum. Çünkü her kullandıkları ürün bir sorun yaratabilir. Kendi yapacakları için kendilerine uygun ürünleri bildikleri için onlarla yapabilirler. Ne yapıyoruz ilk önce? Daha demin hazırladığım bazı göstereyim ilk önce size. Gördüğünüz gibi Clinique'in göz nemlendiricisinin kreminin içine yaptım. Çünkü bitmişti kutu. Ee, istiyorsanız boş böyle kutular satılıyor dışarıda. Onlardan da alabilirsiniz. Sephora'da da bulabilirsiniz aynısını. Ee, başka yerlerden de bulabilirsiniz. Ya da işte bitmiş bir kutunuz varsa onu kullanın. Ne yapıyoruz? Ee, ilk önce bir vücut losyonu alıyoruz. Vücut losyonu derken bu e, body butter'lar var ya, yani tok olan, e, yoğun ve ağır olan e, vücut kremleri var. Benim kullandığım şöyle bir şey ama işte burada orada bulur musunuz bilmiyorum artık. Ee, Türkiye'de önereceğim bir ürün yok artık. Vücudunuza hangi ürünü seviyorsanız, kokusunu, kokusuz olabilir, nasıl bir şey seviyorsanız ama dediğim gibi tok bir krem olması gerekiyor. Tokluğunu göstereyim, nasıl bir şeyden bahsediyorum. Uçtu ya.
Elimden uçtu. Evet, dağıttık. <laughs> Hemen toparlamaya çalışıyoruz şimdi. Evet, benim kullandığım şey şöyle bir şey. Bakın sıkıyorum ve bayağı tok bir ürün. Hatta geri çekilmiyor bile yani çıktığı zaman. Şöyle yani bayağı tok bir şey. Artık ne kadar e, krem kullanmak istiyorsanız, şu peçeteyi alayım da. Ne kadar krem kullanmak istiyorsanız e, o kadar kullanacaksınız. Tabii yani e, kutuyu doldurmak istiyorsanız kutunun üçte birini boş bırakın. Eğer dolduracağım diyorsanız kutunun üçte birini boş bırakın ve e, işte geri kalanına ilk önce vücut losyonunuzu koyun. Vücut losyonunuzu koyduktan sonra ne yapıyorsunuz? Evde kullandığınız ya da kullanmadığınız, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz bir fondöten varsa onu alıyorsunuz. Benim kullandığım bu. Daha demin de bitirdim. <laughs> O yüzden şimdi tekrar yapamayacağım. Ee, kullandığım e, fondöten bu. Rimmel'in Lasting Finish e, iki yüz numaralı Soft Beige olan e, bir e, fondöteni. Fondöteni şimdi e, ne kadar şey koyduysak, vücut losyonu koyduysak onun yarısı kadar fondöteni koyuyoruz. Yarısından çok az olabilir. Yani böyle bir küçücük bir şey, azıcık bir şey olabilir. Ee, tamamıyla yarısı olmak zorunda değil. Çok azından koyup, yani çok az olarak da koyabilirsiniz. Ee, ya ama yaklaşık olarak e, vücut losyonunuzun, yani body butter'ınızın yarısı kadar fondöten koyuyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Pudra alıyorsunuz. Bu e, loose bir pudra, yani gevşek bir pudra da olabilir. Um, compact yani pressed um, bir pudra da olabilir. Pressed pudra ile işte artık bir, mesela ben fırça kullanıyorum genellikle. Şöyle fırçayı gösterelim. Fırçanın arka tarafını ah, onu da dağıttım. <laughs> Bugün kendim değil. Ya bugün benim kalbimde bir ağrı var. Yani şaka maka değil. Ciddi ciddi kalbimde acayip bir ağrı var. Ne oldu anlamış değilim. Herhalde bir yediğimiz bir şey bir, bir şey oldu. Bilmiyorum vallahi. Neyse. Ondan sonra e, pudranızdan hafifçe koyuyorsunuz. Ne kadar koyuyorsunuz? Pudranızı, fondöteninizi ne kadar koyduysanız onun yarısı kadar koyuyorsunuz. Yani yarı yarıya azalıyor artık. E, losyonunuzu kullandınız. Onun yarısı pudra, e, fondöteninizi kullandınız. Onun yarısı kadar da pudra koyacaksınız içine. Hatta istiyorsanız evde daha önceden aldığınız bir kapatıcı varsa, şurada gördüğünüz gibi ben biraz deşeledim şunu. Daha önce aldığınız bir kapatıcı varsa ondan da hafifçe alın. Ondan sonra hepsini karıştırıyorsunuz ve bu hale geliyor. Eğer e, ışıltılı farları çok kullanmayı seviyorsanız ve Urban Decay'inkisi gibi olsun istiyorsanız, yani ışıltılı bir şey olsun istiyorsanız, o zaman içine e, mesela şöyle bir renk, şu renkten, hatta şunu görüyorsunuz kazıdım, içine koymadım, başka bir şey de kullandım, onu başka videoda yapacağız. Şu renkten kullandığınız zaman ne oluyor? Aynı Urban Decay'in göz bazı gibi oluyor.
Ee, ama yaldızlı olmasın, dikkat edin, çok yaldızlı olmasın yalnız. Hafif böyle ışıltılı bir şey olsun. Ondan sonra karıştırıyorsunuz ve bu sonucu elde ediyorsunuz. Şimdi arasındaki farkı göstereceğim size. Daha önce elime yaptım ama şuradan şu hangi elime? Şimdi bu tarafa yapalım artık. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce şöyle bir renk alıyoruz. Mesela normal bir renk alalım. İlk önce elimize şu rengi uyguluyoruz. Gördünüz mü? <laughs> Evet diyeceksiniz yani sanki bana videoda. Neyse. Şu aldığımız renk burada durduğu gibi durmuyor elimizde. Şimdi yaptığımız e, bazı şey yapıyoruz, kullanıyoruz elimize şöyle şu şekilde hemen altına. Ondan sonra bunu biraz siliyoruz tabii. Sonra yine renk alıyoruz buradan. Şimdi bu rengi buraya koyuyoruz. Neresi? Arasındaki farkı görüyorsunuz tabii. Şimdi benim buradan aldığım, işte Sephora'da satılıyor herhalde bu, de, de, dedim mi demedim hatırlamıyorum ama um, Urban Decay um, Decay'in göz bazını kullanacağız. Bunu ben on dört pound'um on altı pound'uma ne aldım? Yani normalde ne kadar yapıyor? Şöyle bir otuz milyon falan civarı, hatta otuz beş milyon falan yapıyor. Üstüne de vergi bindiği zaman kırk iki milyondan aşağı alamazsınız kardeşim. Ben size bunu söyleyeyim yani. Hatta bulursanız alın yani, güzel bir ürün. Ama dediğim gibi evde yapacağınız çok daha güzel olacak. Şimdi göreceksiniz. Evet, biraz alıyoruz. Şöyle hemen altına şu şekilde biraz sürüyorum. Onu ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Ondan sonra yine aynı rengi alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle şuraya basıyorum. Ve gördüğünüz gibi bizim yaptığımız bu renk çok daha, ortadaki bizim yaptığımız çok daha kaliteli, çok daha güzel bir ürün oldu. E artık e, bunu özellikle hassas ciltli olan arkadaşlar için öneriyorum. E, aslında herkese öneriyorum. Yani niye gidip boş boşuna para harcayın, değil mi? Daha kalitesini ve daha güzelini yapmak varken niye evde yapmayın? Kardeşim evde yapın, biraz paranızı tutun. <laughs> Neyse. Ee, özellikle e, güneş koruma faktörü olan bir losyon kullanırsanız o sizin çok sizin için çok daha iyi. Ee, içinde hafif ışıltılı olan bir baskı, e, losyon kullanırsanız yine ışıltılı bir e, baz elde edeceksiniz. Onun dışında e, cildi hassas olan arkadaşlar hangi e, krem ciltlerine iyi geliyorsa onları kullansınlar. Ki böylelikle e, ciltlerinde problem yaratmadan, sorun olmadan güzel bir e, baz kullanıp ondan sonra istedikleri farı kullanabilirler. Ciltlerinden hiçbir sorun e, olmayacağını garanti ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. E, bundan sonraki videoda o zaman e, kendi kendinize highlighter nasıl yapacaksınız, krem highlighter nasıl yapacaksınız onu konuşalım. E, onun dışında E, bir ara yapacağım bunu ama nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Arkadaşlar da zaten mesaj gönderdim. E, ayrı ciltler için önereceğim ürünler olacak. Onu bir ara yapacağım ama ne zaman yapacağım bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenirsiniz. Kolay gelsin diyeyim artık, ne diyeyim. Teşekkürler. Bay bay.